Herkese merhaba. Sabah evden çıktınız, işe gidiyorsunuz. Bir yerde arkadaşınızla işte bir kahve içeyim dediniz, oturdunuz. Sahilde oturdunuz, otobüs bekliyorsunuz. Yani hayatın, günün her anında hiç sizin haberiniz yokken telefonunuz bir anda kopyalanabilir, hesaplarınız boşaltılabilir, sizin adınıza krediler çekilebilir. Bu mümkün mü? Çok mümkün ve tam da böyle oldu. Biz de tam böyle olduğu için çok hızla kendi evlerimizden yayın açmak durumunda kaldık. Bazen böyle adım adım bir haberi kovalarsınız. Şak diye hiç istemediğiniz bir anda siz çünkü bir belge beklerken o haber elinizde patlayabilir. Efendim bizim de tam öyle oldu. Pazartesi günü Onlar T V'de canlı yayında açıklayacağımız çok önemli bir dosya vardı. E, Timur Soykan ve Murat Ağırel bunu tüm detaylarıyla anlatacaktı. Ama bugün gördük ki bu haberin en azından bir kısmı paylaşıldı. Çok önemli kısımlarını da, haberin bütün detaylarını da şimdi biz size anlatacağız. Esasında gelip Çinlilerin bizi nasıl dolandırdığını anlatacağız ama tek mesele de bu değil, çok önemli detayları var. Timur Soykan ve Murat Ağırel. Arkadaşlar hızla başlayalım, şöyle arka arkaya anlatalım. Can sıkıcı ama hiç de bugünle kalmayacak ve önü arkası kesilmeyecek bir e, skandal bu. Onu da görüyoruz. Bugün öğrendik ki MİT ve e, Emniyet birlikte bir operasyon yapmışlar ve yedi yabancı uyruklu dolandırıcıyı, e, dolandırıcılık çetesinin çökertildiğini söylüyorlar. Haberin detayında sadece gördüğümüz şey şu, öz, en özet haliyle söylüyorum yapılan açıklamada da. Kurdukları sahte baz istasyonu üzerinden kurumsal kimlikleri taklit ederek vatandaşların kişisel ve finansal verilerini hedef alan siber casusluk ağı çökertildi. Hikaye bu kadar mı? Elbette bu kadar değil. Peki Timur, doğru mu söylediğim? Ben bir yerde aldım kahvemi arkadaşlarımla içiyorum ve bir anda etrafta dolaşan bir araba benim bütün bilgilerimi kopyalıyor ve benim adıma kredi çekebiliyor, hesaplarımı boşaltabiliyor.
Şule, Şule tam olarak böyle. Yani tam olarak bütün ülkeyi, yani seksen altı milyonu ilgilendiren çok çok vahim bir olayla karşı karşıyayız. Sadece kahvede otur, dışarıda gez filan değil. Evinizde oturuyorsunuz. Sokakta bir tane Çinlinin direksiyonda olduğu, Çinli bir kişinin direksiyonda olduğu bir araç geziyor. O aracın bagajında bir seyyar baz istasyonu var. Ve o baz istasyonu, yani o sinyalle sizin telefonunuz bağlanıyor oraya ve senin bilgilerini kopyalıyor. Ya bu akıl almaz bir olay. Olayın ortaya çıkışı da tam böyle aslında. Çok sayıda insan kendi cep telefonlarına G S M operatörlerinden ya da farklı kurumlardan gelen mesajları, sahte mesajlara kanıyorlar ve bununla ilgili şikayette bulunuyorlar.
Ve burada bunu incelediği zaman özellikle MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet, Siber Teşkilatları incelediklerinde şunu görüyorlar. Ya diyorlar ki bu ancak o bazı sahte baz istasyonları ile yapılabilecek bir şey. Ve bunun üzerine çok kapsamlı bir inceleme başlatıyorlar. Diyorlar ki ya bu sonuçta dediğin gibi sadece dolandırıcılık olmayabilir. Bu çok büyük bir casusluk faaliyeti de olabilir. Çünkü düşünün, yani devlet bürokrasisinde, istihbaratında görevli kişilerin etrafında da o seyyar baz istasyonu ile gezerek onların yani devlet sırlarını da alabilirsiniz. Bunun üzerine MİT bir operasyon başlatıyor.
Timur, bu araç dolaşırken o seyyar baz istasyonundan söz ediyorsun. Bu nasıl yani, cihazlar mı var arabanın içerisinde?
Aynen öyle Şule. Yani bir bagajda düşünün. Hatta şöyle oluyor. Dediğim gibi polis bunu tespit ediyor ya, ya bu baz istasyonuyla olur. Bir aracı takip, takibe alıyorlar. Burada artık siber teknoloji konusunda bir operasyon düşünün. Yani çok e, sistemli, teknolojik bir operasyon düşünün. Ve fark ediyorlar ki Dacia marka beyaz bir otomobil, station bir otomobil geziyor İstanbul'da. Ve bunu nerede tespit ediyorlar biliyor musun Şule? Yeşilköy'de. Yeşilköy'de evlerin arasında, sokaklarda bir be- beyaz Dacia Station aracın gezdiğini tespit ediyorlar. Ve bunun için Milli İstihbarat Teşkilatı'yla İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Birimi operasyon için düğmeye basıyor. Ne zaman? Nisan ayının başında. Nisan ayının ilk haftasında. Ve bunlar operasyonu yapıyorlar. Biz bunun görüntülerini de gördük. Yani Murat'la birlikte. Polisler etrafını sarıyor. MİT mensupları etrafını sarıyor aracın, durduruyorlar ve bagajı açtıklarında senin sorduğun soruyla yüzleşiyoruz. Arabanın bagajında ne var biliyor musun şöyle? Anten var. Antenler var. Aküler var. Bataryalar, devasa bataryalar var. Onlarca kablo var ve tam göbeğinde de bir baz istasyonu var.
Deniz, gösterelim onları bir taraftan.
Yani Yani o baz istasyonu özellikle foto dördü gösterebilirsek, dördüncü fotoğrafı gösterebilirsek, bakın bu operasyonun yapıldığı an şöyle Yeşilköy'de. Bak görüyor musun? Antenleri görüyorsun değil mi? Kabloları görüyorsun. Devasa aküler var, bataryalar var. Kablolarla kurulmuş ve yani dışarıdan ithal edilmiş. Yani Türkiye'ye getirilmiş ve bir arabanın bagajında o binaların tepelerinde görüyoruz ya ya da direklerin tepesinde görüyoruz ya baz istasyonlarını.
Hı.
Ondan daha güçlü sinyal veren bir baz istasyonu bu. Ve sokakta geziyor.
Murat, bu Murat, bu cihazlar yurt dışından gelen cihazlar mı?
Evet, yurt dışından geliyor. Burada Çinli bir firma ithal ediyor bunları. Burada ithal ettikten sonra yine İstanbul'daki bir firma bunları bu Çinli kişilere, e, onlar da Türkiye'ye geldikten sonra araç kiralıyorlar. O bahsedilen markadaki araçları kiralıyorlar. İstanbul, İzmir, Yalova e, hattında geziyorlar bunlar. E, birkaç tane araç. Bunları arkaya koyuyorlar. O ithal eden kişi birleştiriyorlar burada. E, sonrasında düzeneyi arabanın arkasına koyuyorlar ve yolda gezerek var olan telefon operatörlerini kopyalıyorlar.
Hı hı. Timur, devam edelim.
Yani aslında burada ne var biliyor musun Şule? Burada o direklerin üzerinde gördüğünüz baz istasyonlarından daha güçlü bir baz istasyonu, sinyal veren bir baz istasyonu var. Şimdi aynı senin dediğin gibi sen kafede arkadaşlarınla oturuyorsun ya da evindesin, elinde kumanda televizyon seyrediyorsun. Bu araç senin evinin önünden geçiyor. Senin evin önünden geçerken bu sistemi açmış vaziyette ve direksiyonda bir Çinli var Şule. Mart iki bin yirmi beşte Türkiye'ye giriş yapmış. Bakın Mart iki bin yirmi beşte Türkiye'ye giriş yapmış ve Nisan'ın başında bu faaliyeti icra ediyor. Türkçe bilmiyor. Tek kelime Türkçe bilmiyor. Tek kelime İngilizce de bilmiyor. Bu elinde direksiyonda, arkada bu cihaz senin Yeşilköy'deki evinin önünden ya da Kadıköy'deki, artık İstanbul'un neresi, oradan yavaşça geçiyor. Senin telefonun normalde, bütün hepimizin telefonları işte var. Turkcell, Vodafone, işte Türk Telekom. Baz istasyonu var. Baz istasyonuna bağlanıyor. Verilerin alışverişini oradan yapabiliyor. Yani oradan konuşuyorsun. Bu cihaz senin evin yanı belirli bir mesafe sana yaklaştığında sinyali o kadar güçlü ki senin telefonundaki sim kart, yani senin hattın o G S M operatörünün baz istasyonu yerine bu Çinli dolandırıcı çetenin baz istasyonuna bağlanıyor. Yani şu bagaja bağlanıyor. Ve o bagaja bağlandığı anda senin bütün bilgilerini, senin bütün bilgilerini Çinli çete kopyalıyor.
Yani bana bir mesaj gelip de ben o mesaja tıkladım değil.
Hayır.
Zaten ben hiçbir şey yapmasam da Hıh.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun Şule.
Deniz'e ben bir görsel gönderdim.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ya bu işin, pardon.
Deniz'e bir görsel gönderdim. Eee, bak telefon, telefon görseli var Şule. Şimdi o telefon görselini gördüğünde şof-, şoför geçtiği yerdeki bir şey var, hat oluşturuyorlar. O hattın içerisinde de, e, ağa düşen o sahte baz istasyon verilerine kanan telefonların bilgilerini aktarıyor. Bak burada. Kaç kişi düştü, kaç tane numara aldı, oradan görüyor ve bunu da başka bir merkeze gönderiyor.
Hımm.
Ve diyor ki bunlar
Murat, peki bu bunu kopyalarken bunu bir başka SIM'e kopyalıyor olmalı. Öyle mi?
ya işin zaten enteresanı şu, şimdi bakın bomba bilgilerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Bunu yaparken telefon operatörlerinin yardımı olmadan olmaz. Neden biliyor musunuz? Öğrendiğimize göre bu kopyalamış olduğu sahte baz istasyonuyla almış olduğu telefonundaki I P bilgilerini, sim bilgilerini, telefonun gerçek bilgilerini yüz, yüz binlerce hazır olan sim kart ele geçiriliyor. O sim kartlara kopyalıyorlar. Biz bankacılık dolandırıcılığını anlatıyoruz ya mesela aylarca, yıllarca anlattık bunu. Buradaki ele geçirmiş olduğu bilgileri o sim kartın üstüne kopyalıyorlar. Sim kartı isterlerse telefonların I P numaralarını ve oradaki, e, işte kaçak telefonları normale çevirmeyi yapıyorlar. Veyahut da en çok yaptıkları yöntemse SIM'i ikiz bir sim olarak kopyalıyorlar. Diğer gerçek SIM'i, e, devre dışı bırakıyorlar. Özellikle gece yarısı. Sizin adınıza girip Telefonunuzdan kredi çekiyorlar. Telefonunuzdan alışveriş yapıyorlar. Kredi kartı bilgilerinizi de indiriyorlar, alışveriş yapıyorlar.
O yüzden de bana mesaj gelmiyor yani.
Yapabilecek
Şu an şu işlem yapıldı, bu yapıldı.
Gelmiyor. Bu hat bu bilgileri aldıktan sonra zaten sim bilgilerini aldıktan sonra sizin telefonunuzdaki sim kart artık iptal oluyor. Siz onu görmüyorsunuz dahi. Bütün sosyal medya hesaplarınızı bile buraya alıyorlar. Bütün, eee, telefon bilgileri ellerinde olduğu için mail adresleriniz
Ama şöyle değil mi Murat? Ben kullanmaya devam ediyorum telefonumu. Benim telefonumda bir değişiklik yok kopyalasalar da.
Senin telefonun kullanılıyor gibi görünüyor ama kullanamıyorsun. Artık o iptal oluyor. Sen onu ancak gece anlayabiliyorsun ya da bu kişi işini bitirip artık bu simi kapattıktan sonra siz farkına varıyorsunuz.
O süreye kadar da ne yaptıysa.
Bir de ayrıca ikizleme de yapabiliyor. Yani senin sim kartının ikizini oluşturuyor.
Tabii ikizleme de yapabiliyor.
Sen de senin sim kartın çalışıyor. Sen konuşuyorsun ama o biraz önce Murat'ın bahsettiği.
Arka tarafta ikizlemesini yapmış oluyor.
Duyamadım Murat.
Aynen doğru Timur. Senin yaptığın, senin dediğin doğru. İkizlemesini yapıyor. Sen normal olarak da kullanıyorsun. Senin sorunun cevabı şöyle. Ee, diğer tarafta o aynı senin telefon özelliklerinde olan her şeyi de iki tarafta da kullanabiliyor.
Peki ama operatörler bunları görmüyor mu? Bu, bu kadar binlerce boş sim karta e, veriliyor bu insanların elinde o boş sim kartlar.
Bunlarla ilgili çok fazla sim kart ele geçirildi bildiğimiz kadarıyla. Ee, ve bu sim kartlarla ilgili de e, telefon operatörlerinin ana bayisi değil, şubeler var ya hani bu e, sokak aralarında veyahut da e, bu operatörlerin bayileri oluyor.
Bayiler.
Bu bayilerde bunlar yapılıyor. E, bu bayilerle ilgili bazı yaptırımlar geleceği söz konusuydu ama olmadı. E, bu bayilerde bunlar çok kolaylıkla yapılıyor ve e, yakında onlar da çıkar ama bu bari en azından haberin öncesinde bunu vermiş olalım biz.
Kimler var bu çetenin içerisinde Timur? Sadece Çinliler mi?
Ya aslında sadece Çinliler yok. Yani aslında biz de haberi e, dediğin gibi peşindeydik haberin. E, bir yandan da bilgiler almaya çalışıyorduk. Bir yandan da bir patron var. Aslında ona ulaşılmasını bekliyorduk Şule. Şöyle düşün. İlk olarak o Yeşilköy'de bahsettiğimiz operasyon var ya, orada bir Çinliyi yakalıyorlar. Dediğim gibi Çinli ne Türkçe biliyor ne İngilizce biliyor. Çinli ile konuşulamıyor. En son bir tercüman getiriliyor ifadesinde ve hiçbir şey söylemiyor. Yani bu konuda bagajındakilerin ne olduğu, niye böyle bir işe karıştı konusu hiç konuşmuyor. Bunun üzerine aslında hem Emniyet Teşkilatı'nda hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nda şüphe, şüphe doğuyor. Bu casus mu? Yani bir şekilde sonuçta e, yani sadece Yeşilköy'de de gezmiyorlar. Yani e, Türkiye, yani biliyorsunuz, yani çok resmi kurumların İstanbul'da da Ankara'da da pek çok yerde resmi kurumların etrafında da gezmiş olabilirler ve bunlara aslında bir casus mu diye de kafada bir soru işareti oluşuyor. Aynı zamanda bu kişinin hiç konuşmaması, hiç bilgi vermemesi bu şüpheyi arttırıyor. Bir, iki tane Çinli var. İlk yakalanan Yeşilköy'de yakalanıyor. O Yeşilköy'deki biraz önce gösterdiğimiz operasyonda kıskıvrak yakalanıyor. Bu kişi hiç konuşmuyor.
Ama onun, e, irtibatları tespit edildiğinde bir Çinliye daha ulaşılıyor. İkinci Çinli. Ve bu da aynı şekilde. Tek kelime İngilizce ve tek kelime Türkçe yok ve tek kelime bilgi vermiyor. Ama irtibatlarına bakıldığında Türk bir kadına da ulaşılıyor. Yani bu Türk kadın özellikle sim kartların temininde, e, o sahte sim kartlarının basılmasında da rol aldığı düşünülüyor ve toplam yedi kişi oluyor. İşte sadece dediğimiz gibi İstanbul'da da değil, yani İzmir'de de var. Yani pek çok başka şehirde de gezdikleri tespit ediliyor. Ama şöyle bir yöntem de kullanıyorlar.
Ama tek bir araçtan söz ediyoruz. Tek bir araçtan söz ediyoruz.
Evet Şule. Hayır, farklı farklı araçlar söz konusu.
Hayır, daha
Hı hı.
Şu anda yedi kişi
Tabii, yani
Kaç tane böyle
gözaltında.
tek araç değil.
araç biliyoruz?
Bir şöyle, şöyle daha önce Murat'ın belirttiği gibi bu bayilerde üretilmiş çok sayıda sahte sim kart bulunmuştu. Bu yani inanılmaz binlerce, on binlerce kart ve bu kartlar
Yok, şunu soruyorum Timur. Bu cihazların, e, bagajında yüklü olduğu araç sayısı şu an belli mi? Bütün araçlara el kondu mu?
şu an birden fazla olduğunu biliyoruz. En az iki tane olduğunu biliyoruz. Ama şu an yani toplam kaç tane kullanıldığı konusunda bir fikrimiz yok. Ama Murat'ın daha önce anlattığı Tayland'daki dolandırıcılığın aynısı. Yani Tayland'da yine sokaklarda araçlar geziliyordu ve dünya çapında olay olmuştu bu haber. Yani Tayland'da baz, seyyar baz istasyonunda şey, bu da böyle bir yöntem. Ve şu var şöyle, yani emniyet birimlerinin şüphesi çok daha büyük. Neden çok daha büyük? Çünkü aylar, yıllar önce yine çok sayıda sahte sim kart, on üç bin sahte sim kart ele geçirilmişti. Bu da şu anlama geliyor. Bu evet Mart iki bin yirmi beşte geldi bu ekip. Evet hemen yakalandılar Nisan'ın başında ama bu yıllardır devam eden bir şey. Yani bu yakalandıkları, bunları ilk defa yaptıkları anlamına gelmiyor. Bu senin soruna da yanıt olabilecek bir şey. Bu da demek ki çok sayıda araç kullanıldı, yıllardır devam ediyor ve bunlar dikkate çekmemek için, çünkü şikayetler de çok fazla. Şikayetler şöyle, ya diyor benim telefonumdan başkasına bir dolandırıcılık için mesaj atılmış. Ve insanlar gidiyor diyorlar ki ya ben aradılar beni ve benim telefonumun ikizlendiğini öğrendim. Dolandırıcılıkta kullanılıyor ve ben yarın öbür gün operasyonda gözaltına alınmamak için emniyete geliyorum. Uyarıyorum, bakın benim telefonum kopyalanmış. Yani böyle şikayetlerle ortaya çıkıyor zaten hikaye. Ama şu var, yani bu çok çok önemli bir nokta. Kesinlikle çok önemli bir nokta. O kullandıkları verilerle oltalama yöntemini de kullanıyorlar. Oltalama yöntemine bütün senin bilgilerini ele geçirir. Şimdi Murat'ın anlattığı gibi geldi, e, senin kartına girdi, senin kişisel banka hesap bilgilerini, kişisel bilgilerini aldı.
Veya bankacılıkta bir işlem yapacak, sana mesaj atıyor. Senin bütün bilgilerini biliyor. Şule Aydın diyor. Senin şu kadar kredi borcun var. Şunu ödememişsin bu tarihte, bu hesaba gönderin. Kişi orada kredi kartının tüm bilgilerini verdiği anda artık bitti. Bütün şeyleri Çin'e aktarılıyor. Bir de bilgiler Çin'e gidiyor. Çin'de Türkçe bilen o bölgede onlarla çalışan dolandırıcılar var. Ve onlar küresel bir dolandırıcılıktan bahsediyoruz. Senin bütün kredi kartı bilgilerini aldıktan sonra bütün hesaplarını boşaltıp işte Murat'ın daha önce defalarca anlattığı gibi krediler çekiyor. Hatta kredi, kredi kredibilitesini arttırtıyor. <laughs> Yani limitini arttırıyor, onları çekiyor, alışveriş yapıyor. Onun için buna baktığınızda e, çok şey bir yöntem. E, sizin hiçbir kabahat işlemediğiniz, sadece baz istasyonuyla e, İstanbul sokaklarında gezilen bir yöntem. Burada çok önemli bir nokta var. Çok çok önemli bir nokta. Neden Türkiye? Şöyle. Neden Türkiye? Bakın bu Avrupa'da olmuyor. Tayland'da oluyor, Murat'ın daha önce anlattığı gibi. Balkanlar'da oluyor. Türkiye'de oluyor ama Fransa'da, Almanya'da falan olmuyor. Çünkü Türkiye'deki cezalar çok az. Ve bu uluslararası küresel suç örgütleri, dolandırıcılar şunu biliyorlar. Türkiye'de yakalanırsak birkaç ay yatarız, çıkarız, biter. Yani ceza yüksek değil. Almanya'da yapsan hayatın kayar. Yani Fransa'da yapsan hayatın kayar. Bir daha çıkamaz. Onlar da bunun için sadece Çinli de değil muhtemelen. Toplam yedi gözaltıdan bahsediliyor. İşte Türkler de var biliyoruz. Ama e, küresel suç örgütleri e, burada ben az ceza yerim diyerek Türkiye'den bu işi yapıyorlar.
Hı. Murat, şimdi bu boş hatlardan söz ediyoruz ya, bir sürü binlerce boş hat var. Ya bu hatların nereden verildiği, e, bilinemiyor mu? Çünkü o zaman başka bir mekanizmayı ortaya çıkarır. Biz banka dolandırıcılıklarında da, e, sim kartlardan temelde hikayenin başladığını gördük. O zaman bu sim ka-, sim kartlar nasıl satılıyor? Nereden satılıyor?
Şöyle geçen gün ben bir, eee, Koca Mustafa Paşa tarafında bir yere gittim. Eee, başka, eee, telefoncularla görüştüm. Başka bir telefoncuya daha gittim. Imm, sohbet ettik biraz. Bir sektör başlamış. Nasıl bir sektör biliyor musun? Ülkemize turistler geliyor ya. Turistler geldiğinde onlara yabancı hat satılıyor biliyor şey, hat satılıyor. Yabancılar da bunu yurt dışına geri çıkarken özellikle turistik bölgelerde bu hatları geri iade ederseniz depozitosu var, işte şu kadar depozitosu var diye hatları geri alıyorlar. İşte yüz euro ya da elli euro ya da iki yüz euro adını, eee, koydukları, eee, satarken işte geri getirirseniz bunu size iade edeceğiz diye söyleyip sattıkları hatlardan millet de getirip hatlarını geri veriyorlar ve depozitolarını alıp gidiyorlar. O hatlar kapatılmıyor.
O hatlar kalıyor. O hatlarla birlikte artık bunlar satılıyormuş. Daha önce hatırlarsanız internetten sizin numaranızı bile kopyalayıp nasıl arama yaptıklarını göstermiştik canlı yayında. Eee, istenilen, istenildiği kadar numara alındığını göstermiştik. Bu da yapılıyormuş. Şimdi bunun yanında biz yeni bir şey daha öğreniyoruz ki hat da kopyala, hat da yapılıyormuş. Şimdi bu hatları satın aldıkları sim kartın üstünde numaralar var. O numaralar normalinde operatörlerin genel merkezinden gönderilir oraya, şeylere, bayilere. Bayiler bunu kimlik, işte gerekli belgelerle birlikte genel merkezine bildirmek zorunda. Şimdi buradaki yaşadığımız olaydaysa ya, kopyalanan ya da ele geçirilen veriler sim kart üstüne monte ediliyor. O sim kartlarla birlikte telefona aktivite ediliyor. Telefon aktivite edildikten sonra ise bu bilgilerle gerek dolandırıcılık, banka dolandırıcılığı, gerekse başka işlemler yapılarak bu sistemi düzenli, düzenlenir hale gelmişler. Elbette ki bununla ilgili kayıtlı olarak operatörlerin buna müdahil olup tespit etme şansı çok fazla. Görürler çünkü o sim kart numarasından kimin hangi bayinin aldığını, nerenin aldığını görürler.
Hangi bayi? Hı hı.
İlla ki bu soruşturmada çıkacak. MİT ve Emniyeti tebrik ederiz. Çünkü ciddi bir operasyon ve büyük bir operasyon. Bunun öneminin altını bir kez daha çizmemiz gerekiyor. Ülkemizde yüz binlerce banka bankacılık mağduru var. Banka mağdurları seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Sosyal medyadan, mesaj hatlarıyla kendi aralarında gruplar kurmuşlar.
Hı hı.
Dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Yargıda dertlerini de çözemiyorlar. Çünkü aylar, yıllar sürüyor. O sırada banka her gün en, en iyi gününde işte, e, sanki bedava para dağıtıyormuş gibi kampanyalar yapan ve müşteriyi yanına çekmek için insanları kandıran bankalar zor durumda olduğu zaman insanların evine ödeme süresi geçtikten hemen sonra haciz gönderiyorlar.
Evet. Yani bankada, operatörler de aslında tüm bu dolandırıcılık biçiminden muaf değil.
Dolayısıyla insanlar
E, aksine en temelde sorumlular.
Değil tabii ki. Aksine sorumlu. Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi'nin zaten bu konuda vermiş olduğu kararlar var, içtihatlar var. Defalarca anlattım bunu ben. Bütün, e, yazanlara da hep gönderdim o kararları. Mutlaka bankacılık ve aynı zamanda telefon operatörlerinin bu tür dolandırıcılıktan muaf olmaması gerekiyor ki içtihatta da böyle diyor. Muaf değilsin diyor. Sen de sorumlusun diyor. Şimdi bu operasyonla biz bu hatların nasıl kopyalandığını ve bu gezici, gezici baz istasyonlarının insanlara nasıl zarar verdiğini gördük.
Evet.
Şimdi bu, bu zamana kadar ne hangi süreler aralığında yapıldı? Kimler bundan mağdur oldu? Bu mağdur olanlar arasında ma- maddi kaybı olanların sayısı nedir? Ya da istihbari bilgiler gitti mi? Ya da kurumlarımızdaki, çünkü siz düşünün ki kurumda telefon kullanmayan kişi var mı? Mutlaka o kurumun yanından geçtiğinde, baz sinyali aldığında bu kişiler bu verileri ele geçirebiliyor.
Zaten Timur, bir taraftan hani emniyetin dışarı, dışında, yani MİT'in de meseleye dahil olduğunu gördüğümüz için bu e, casusluk e, ön plana çıkıyor. Yani böyle herhangi bir standart dolandırıcılık hikayesinin ötesine taşınmış da bir mesele. Var mı eksik bıraktığımız bir yer?
Ya şu aslında çok kısacık ekleyeyim. Ee, burada yani bu operasyonda dediğin gibi ilk başta casusluk şüphesiyle başlıyor zaten. MİT'in devreye girmesinin ana temel nedeni bu. Yani ve gerçekten çok önemli. Ee, şimdi ama yani bir şekilde şeyi buluyorlar, cihazları buluyorlar şöyle. Bagajda cihazları buluyorlar ama bir süre anlayamıyorlar. Yani cihazları çözemiyorlar. Yani cihazları şifrelerini çözemiyorlar. Hatta ilk e, İstanbul Emniyet Müdürlüğü siber suçlarla mücadele birimleri şeyi deşifre ediyor sistemi ve nasıl girdikleri araç, yani bu baz istasyonlarının sinyallerini bularak Çin'e bilgilerin gönderildiğini tespit ediyorlar. Yani bilgiler, yani Çin üretimi cihazlar bagajda bir Çinli direksiyonda İstanbul sokaklarında geziyor ve bilgileri alıp Çin'e gönderiyor. Yani bunu tespit ediyorlar. İbrahim Askaloğlu'nun yaptığı e, bu konuyla ilgili haberde paylaşımda, Twitter'daki paylaşımın altına yazılan mesajlara baktım biraz önce. Orada da çok sayıdaki kişi, çok sayıda vatandaş e, kendi telefonlarının kullanılarak dolandırıcılık yaptığını anlattığımız gibi ifade etmiş. Bunun için çok büyük bir soru var ortada. Bu ne zamandır devam ediyor? Kaç kişinin sim kart bilgileri bu Çinli dolandırıcıların elinde ve bu konuda kaç kişi mağdur oldu? Ki bizim güvenlik kaynaklarımızdan öğrendiğimize göre binlerce kişi mağdur olmuş ve şikayetçi olmuş.
Bir soru daha ekleyeyim. Kaç araç daha henüz yakalanmadı ve e, İstanbul ya da Türkiye'nin dört bir tarafında dolaşmaya devam ediyor? Biz bu haberi takip edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Murat, yoksa ekleyeceğim bir şey. Böyle bunu hani haberi e, sıcağı sıcağına aktarmış olduk size. Dediğim gibi pazartesi günü çok büyük geniş bir dosyayla, görüntüleriyle e, olacaktık ama bazen haber öyle elde patlar ama önemli detaylarını da anlattık size. Sağ olun bizimle olduğunuz için. Lütfen yayını paylaşmayı, bu haberi aktarmayı unutmayın. Ben de ilk mutfak canlı yayınımı e, bir Kemal Kılıçdaroğlu bir ben eksik kalmayayım dedim. <laughs> Yapmış olduk. Hoşça kalın.